Durun! Durun dedim size, kaçmayın! Gelin buraya bakın! Durun! Tutun şunları, yakalayın! Tutun! Gelin buraya, kaçmayın!
Anlayacağın annenin işi uzatması. Sanki ben istedim. Karışmasa olmaz.
Eyvah. Yandık.
Aman Allah'ım! Nesi var? İyi mi?
Neyse, çok şükür bir şey yok.
Ama yine de hastaneye götürelim. Açsana kapıyı. Ah yavrum.
Kim bu zavallının babası? Kim bu çocuk? Kimsesi yok mu? Bilen yok mu?
Hey kardeş! O bu mahalleden değil, kim bilir kimin nesi.
Hay Allah!
Aç ağzını kızım. A de bakayım.
A, a, a.
Evet, iyi. Derin nefes al bakayım.
Dur canım, sana yardım.
Derin derin nefes al. Nefes al yavrum. Güzel. Giyinebilirsin evladım.
Gel canım, giydireyim seni.
Boşuna korktuk galiba. Durumu nasıl?
Çocuğun yetersiz beslendiği belli. İhtimam ister. İlaçlarını düzenli almalı Kemalciğim. İyi beslenmeli. Düzenli beslenmeli. İyi beslenirse toparlar kendini.
Al. Evet, borcumuz ne kadar?
Fakir bir çocuk için para mı alacağız?
Aa, olur mu? Bu senin hakkın Cemilciğim.
Boş ver, röntgenini çektir, neticeyi bana hemen bildir.
Ağlama canım. Geçti yavrum.
Abimi bulmalıyım. Abicim, canım abicim. Zavallı kardeşim Leyla. Kim bilir nerededir? Yapayalnız.
Bak ne güzel reçel. Hangisinden canın çekiyorsa ondan ye kızım. İstersen üstüne bal da süreyim he? İstemez misin? Hadi böyle ısır. Hadi. Aa. Hadi.
Yemiyor mu?
Hı hı. Maalesef.
Neden yemiyorsun gülüm? Bak sana çok güzel bir köfte yaptım. Yiyeceksin değil mi? Bir yerin mi acıyor yoksa?
Yok canım. Otoya çarpmamış. Sadece düşmüş. Korkudan olacak. Uykun mu var Leyla'cığım? Yorgun zavallı.
Hadi yavrum. İki lokma yiyiver de yatırayım seni. Aç bakayım, aç bakayım ağzını, hadi bakayım.
Israr etme karıcığım. Canı çektiğinde yer çocuk.
İştah şurubundan bir daha versek.
Ah, olmaz. Hadi evladım. Biraz ye ki ilaçlarını alabilirsin. Güçlü kuvvetli olasın. Ah.
Zavallı anneciğim, canım babacığım, canım abicim.
Neredeler yavrum? Söyle bana. Hemen bulurum onları. Hiç merak etme. Hadi söyle. Hadi söyle bana. Neredeler?